Selam veletler. Bugün sizlerle birlikte izlediğim şeyleri paylaşıyorum. Wow! Hadi o zaman geçelim. İlk başta Nurdisina. Velet avcısı Nurdi. <laughs> Tanrım, bu salak beni çok güldürüyor. Hadi o zaman iyi izleyelim.
Nurdi Robux oyna. <laughs> Aşko çok cahilsin ya. Güldürdün gece gece. Robux değil. Roblox.
O Roblox'ta, Roblox'ta değil. <laughs> Devam edelim.
Kürt. Nerede kandile? Oyun zamanı. Abla yüzüme osur. Haydi bre sıra. Ay özür dilerim Keltos. Amin online.
Neye bakıyorsun lan?
Ha?
Zart.
Sen para çekmişsin.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Ay bu oyunda el hareketi mi vardı?
Birazdan tüm bu sırlıkları babaannesine kavuşturup milyoner olacağım.
Hayya! Ha! Yavaş ulan hayvan evladı.
Yavaş lan kodumunun.
Ay bu bir şeyler yazıyor. Bu salık Fatiha okuyor. Ben Nurdi.
Ne yapayım?
Seniz.
Hop SS aldım şırlık. Şimdi ananı sekretere bağladım, videodasın. Hepiniz gördünüz o küçük velet. Az önce bana küfretti. Şimdi senin sayfanı. Askolarımla Robux hesabını spamleteceğim. Hepiniz spam atın askolar, hesabı kapatılsın.
Enes Batur izleyen bu küçük velet bana bulaşıyor. Şimdi bu dans eden veletin oyununu oynayacağız.
Yazık kafana.
Zor. Sakin ol Nurdi. Mükemmelsin. Ay bunlar ateş ediyor. Aslında bu biraz kolaymış. Alan bela.
Cennete hoş geldin Nurdi.
Senin gibi oyunundan kalktı. Götlü kalksın. Hey, bir daha oynayalım mı?
Aşkolar bu sefer başardım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok komik.
Aa, valla gördüm. Hamza çık arkamdan.
Çık arkamdan. Çık.
Başardım. Bir numaralı Kürt oyuncu. Aşkolar müthiş başarımızdan sonra sanırım ikinci oyun için bu sümüklü yatakhanede bekleyeceğiz.
O zaman en güçlü olan gece hayatta kalsın.
Aa, bu ne demek? I am sorry. Ay bu ışıkları kapattı.
Leyla? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Ay filmdeki gibi birbirimizi öldüreceğiz. Yanaşmayın. Aa sopam var. Yanaşma salak. Gel bakayım lan sen buraya.
Bu saatten sonra kimse benden merhamet beklemesin. Merhamet beklemesin.
Zart. Zart oldu.
Madeni aman tanrım o öldürdüm. Ay enayi eledim aman tanrım. Ay ay ne oluyor ne oluyor? Savaşta mıyız? Ah! Kankisi geldi. Ah! Seni kaçar. Peşimi bırak.
Savaşta mıyız?
Atatürk'ün askerleriyiz ben Atatürk'ün. Savaşta mıyız?
Aa, manyak karı beni besliyor.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Açtı lan. Ay vallahi geliyor. Ah! Ay yaklaşma bana katil. Koş Nudi koş. <laughs> Yakalayamaz ki. Atatürk'ün askerleriyiz Atatürk'ün. <laughs> O sersem şu anda enayi gibi beni arıyor. Işıklar yandı. Hayatta kalmayı başarmış ki. Püskevit oyunundayız aşkım. Ben başardım.
Sana söyle.
Aşkolar. Aşkolar yatakhanede beni kovalayan geberdi. Aman tanrım. İlahi adalet bebeğim. Neden bu son oyun oluyor? Bunu filmden hatırlıyorum. Beni önden atlatmanız için. Ancak Barış Özcan'ın nudesi gerekir. Önden buyurun köleler. <laughs> Ay, ay yürüdüm. Bay bay aşkım. Cennete görüşürüz. Atlasana oç. Kraliçeler Azrail'e rüşvet öder. Ha? Manyak karı beni itiyor. Ananı s**. Zor. Ay aşkım. Ben paşa kızıyım. Ben yapamam. Ben yok. Hadi senize köleler. Zaman bitiyor. Ay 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 bu orta. Ah! Cennete dönme kararımı aldım. Ki ben sana yapacağım.